Merhaba arkadaşlar. Daha önce yaptığım 15 Ocak'a kadar başvuruda bulunmanız gerekiyor. Eğer üniversitede, yüksekokulda okumak istiyorsanız içerikli videoya gelen mesajlardan anladığım kadarıyla bazı arkadaşlarımız Almanya'da şartlı kabul olduğundan haberdar değiller ya da şartlı kabulün ne anlama geldiğini bilmiyorlar. Almanya'da yüksekokulda Hochschulzugangsberechtigung varsa, yani yüksekokulda okuma hakkınız varsa demek istedim. O zaman Almanya'da şartlı kabul alabilirsiniz eğer diliniz yeterli değilse. Yani üniversite, evet senin kalifiye olduğunu görüyorum, diploman yeterli, burada benim üniversitemde, benim yüksekokulumda okuyabilirsin ama dilin yok, o yüzden dersleri takip edemeyeceksin. Şartlı kabul veriyorum. Gerekli olan düzey C1'e ulaştıktan sonra buraya gelerek okumaya başlayabilirsin diyor. Bu durumdan faydalanabilirsiniz ve yine şartlı kabul alarak örneğin Saarbrücken Üniversitesi'nde ücretsiz kurslara katılabilirsiniz. Yani ücretsiz Almanca kursuna katılabilmek için ya üniversiteden ya da HTW Saar, yani Hochschule für Technik und Wirtschaft ya da İngilizceye Applied University dedikleri uygulamalı üniversiteden kabul almanız gerekiyor. Şartlı kabul almanız gerekiyor. Ücretsiz olarak Saarbrücken Üniversitesi'nde Almanca kurslarına katılabiliyorsunuz ve DSH sınavına girerek sınavı verdikten sonra üniversitede, yüksekokulda okuyabileceğiniz düzey olan C1 ya da DSH düzeyinde olduğunuzu kanıtlayarak okumaya başlayabiliyorsunuz. Daha önce yaptığım dil videolarında Bavyera eyaletinde örneğin 2 yıl önce sadece DSH belgesinin kabul edildiğini, yani yüksek okullardan, üniversitelerden bahsediyorum. Orada okuyabilmek için DSH sınavına girmiş olmanız gerektiğini belirtmiştim. Son durum nedir bilmiyorum. 2 yıl içinde bazı şeyler değişmiş olabilir. TELC gibi sınavları da kabul ediyor olabilirler. Ama 2 yıl önce DSH sınavına girmiş olmanızı istiyorlardı. Ayrıca Studienkolleg dediğimiz, yani yüksek okullara, üniversitelere hazırlayan eğitimden de bahsetmiştim. Bir nevi lise eğitimine tekabül ediyor. Bir yılda sizi üniversiteye, yüksekokula hazırlıyor demiştim. Buraya da yine katılabiliyorsunuz. Internationalen Studienzentrum Saar demişler. Adını değiştirmişler. Studienkolleg aslında. Tabi buralarda da eğer buralara girme hakkınız varsa Aufnahmeprüfung dedikleri sınavla alıyorlar demiştim. Bu sınavdan da bir örnek göstermiştim.
Buralara da girerek üniversiteye hazırlanabiliyorsunuz. Yani B2 seviyesinde Almancanızın olması gerekiyor ama üniversitede okuma hakkınız yoksa o zaman Studienkolleg'e girme imkanınız olabilir belki. Studienkolleg'de okuduktan sonra Feststellungsprüfung dedikleri de sınavı verdiğinizde, yani eğitimin sonunda üniversitede okuyabilecek seviyede olup olmadığınıza bakıyorlar ve Almancanızın da C1 seviyesinde olması gerekiyor. Bunu da verdikten sonra üniversitede eğitime başlayabiliyorsunuz diye anlatmaya çalışmıştım. Tekrar etmiş olayım ve burada kursların ücretsiz olduğunu tekrar belirtmiş olayım. Bundan önce yaptığım videoda maalesef söylemeyi unuttum, unutmuşum. Yalap şap işler yapmayın diyorum ama kendim yapıyorum. Umarım beni hoş görürsünüz. Faydalanabilirseniz sevinirim. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.